Merhaba, bu içerikte Babyhope marka ebeveyn kontrollü çocuk bisikletini inceleyeceğiz. İncelemeden önce de bir kurulumunu yapacağız. Çünkü okuduğum yorumlarda kurulumunun epey bir meşakkatli olduğu söyleniyordu. Madem öyle, kuramayanlar için ben de yardımcı olsun diye bu videoyu çekiyorum. Hadi başlayalım. Ben sarı rengini istemiştim. Umarım kutudan sarı renk çıkar. Çünkü bazen yanlışlıkla farklı renk de gönderebiliyorlar. Evet, bisikletimiz sarı renkte. Biraz üstünde lekeler var, tozlanmış gibi. Önemli değil. Şimdi bunları tek tek çıkartalım. Bu ebeveyn kontrolü için tutma kolu. Bu güneşli havalarda çocuğun başına güneş geçmesin diye tentesi, gölgelik aynı zamanda. Şu parçalar plastik. Bunun tamamı plastik aslında. Metal bir şey yok burada. Şu tutma sapı metal. Şurası plastik. Şuralar yumuşak süngerimsi bir şey. Bu da yağmur geçirmez bir malzeme gibi duruyor. Şu arkasında da filesi var. Oturağımız haliyle bu da plastik. Bu çocuğun ayak koyma yeri. Pedalımız yine sert kauçuk bir malzemeden üretilmiş sanki. Şu pandamız önünde duruyor. Şirin bir görüntüsü var. Bunlar arka tekerlerin çamurlukları. Bisikletin ana iskeleti. Ümit markasınınmış bu ya. Bu da bisikletin bagajı. Çok ufak da sayılmaz hani ha. Çanta manta falan girer bunun içine rahat bir şekilde. Çocuğun malzemelerini koyabilirsiniz. Sonda bir paket var. Bu da bağlantı aparatları ve kullanım kılavuzu, bağlantı şeması vesaire filan var. Etiketler var içinde. Neyse, açtığımızda göreceğiz. Önce bir Bismillah deyip birleştirmeye başlayalım. İçinden çıkan bütün parçalar burada. Bunların ne işe yaradığını birazdan tek tek göreceğiz. 2 adet güvenlik bariyeri, 1 adet kısa kumanda borusu, 1 adet kumanda plastiği, 2 adet elcik plastiği, 4 adet 8x105 pim, 1 adet 8x105 pim, 3 adet kelebek somun, 2 adet kadro kafa plastiği, 1 adet segman ve segman kapağı, 1 adet bir 3 nokta emniyet kemeri, 1 adet kumanda teli, 1 adet kumanda hortumu, 125 ve 135 modellerinde bardaklık. Bizim kuracağımız model 127, o yüzden bizim modelimizde yok. 135 modelinde çanta yine bizde yok. Birer adet oturak puf ve sırt etiketi. 2 adet 3,9 x 19'luk vida, 4 adet M5 x 15'lik vida, 3 adet M5 x 30'luk vida, 1 adet M5 x 35'lik vida, 1 adet M6 x 35'lik vida. Bu ikisi aynıymış gibi gözüküyor ama bu biraz daha ince, fark ediyorsunuzdur muhtemelen siz de. İnce olan M5, kalın olan M6. 2 adet M6 x 55 vida, 7 adet M5 somun, 1 adet de M5K kapalı somun. Şimdi kadronun baş tarafına 2 adet kadro kafa plastiklerini takacağız. Birisini üst tarafa bastırdığınız zaman oturuyor. Diğerini ise alt tarafa sabitliyoruz. Şöyle biraz sertçene vurun ki tam otursun. Bunu taktıktan sonra direksiyonumuza geçiyoruz. Direksiyonun orta tarafında bulunan bu yuvaya kadronun kafa kısmını takacağız.
Kafa yerine oturduktan sonra 8x105 pimi buradaki yuvadan aşağı doğru geçireceğiz. Buradaki delikleri görmeniz gerekiyor ki bu pim aşağı kadar otursun. Zaten şöyle baktığınız zaman gözle görülüyor bu delikler. Evet. Duydunuz sesi. Evet, pim tam olarak oturdu. Aşağıya bakalım. Aşağısı da bu şekilde. Şimdi bu pimin yuvadan çıkmaması için sekman ve sekman kapağını takıyoruz. Pimin tam olarak çıktığına emin oluyoruz. Alttan tutuyoruz ve tekrar çıkmaması için sekmanımızı buraya takıyoruz. Bu işlemi alttan tutarak takmanız gerekiyor. Sekmanı dibine kadar ittiremiyorum. Bir de şu şekil, bu pim şu şekilde hareket ediyor. Ama sorun değil. Önemli olan bunun buradan çıkmaması. Üstüne sekman kapağını takıyorum. Bir taraftan çocuk bağırıyor. Heyecanlanıyor herhalde bisiklet için. Sekman kapağını da taktık. Kontrol ediyoruz. Gevşek olmasın, yoksa düşer bu. Sık olduğuna kanaat getirdikten sonra artık çevirebiliriz. Şimdi direksiyonu çeviren şu bağlantı aparatını takacağız. Bunun uçlarını karıştırmamanız gerekiyor. Bakın burada iki tane ucu var. İkisi de birbirine çok benziyor ama farklı. Buradaki demirin uzunluğu buradaki demirin uzunluğundan fazla. Bakın kumanda telinin bağlantı şekli bu şekilde olacak. Burası biraz daha diktir. Burası biraz daha eğimlidir. Bu eğimli taraf pandanın kafa tarafına doğru gelecek. Düz taraf ise kumanda kolunun olduğu kısma gelecek. Lakin bu bağlantıları yapmadan önce pandanın kafa tarafından itibaren muhafaza hortumunu takıyoruz. Hortumu taktıktan sonra direksiyonu taktığımız yerin hemen yanında bir delik var. Bu kontrol çubuğunu buraya geçiriyoruz. Kontrol çubuğunu yerine geçirdikten sonra kalan ucuna şu bağlantı aparatını takmamız gerekiyor. Şu şekilde bağlantı aparatını buraya taktıktan sonra şunun arasına sokacağız ve bu borunun üstünden kısa kumanda borusunu aşağı doğru ittireceğiz. Bu da bu arada olacak ve bunlar iç içe oturacaklar. Biraz zorluyor bu girerken. Bakın şurada bir delik var. Buradaki delik şuradaki deliğe denk gelecek. Oraya kadar bu kumanda borusunu aşağı doğru ittireceğiz. Bunu buraya taktıktan sonra somunumuzu el yordamıyla buraya sabitliyoruz. Sabitleme işleminden sonra 8-9 anahtar yardımıyla somunu tutarak diğer tarafından da tornavidayla sıkıştırıyoruz. Aşırı miktarda sıkıştırmanıza gerek yok. Şimdi kontrolümüzü yapalım. Evet, rahatlıkla dönüyor. Herhangi bir sorun yok. Şimdi ön tekeri yerine takalım. Bunun için herhangi bir sağ sol ayarı yok. Ön tekeri taktıktan sonra az önce kullandığımız M530 vidaları burada da kullanacağız. Taktıktan sonra göstermesi zor olur diye takmadan önce gösteriyorum. Bunu buradan geçirip diğer ucuna ise somun yerleştirip sıkacağız. Bunları eş zamanlı olarak yerine oturtacağız. Bunların ikisini aynı anda oturtmamız gerekiyor. Önce birini sonra birini takamayız. Oturduktan sonra şunları aşağı doğru basarak vurarak sabitliyorsunuz. Taktıktan sonra bu delikleri bu şekilde görmeniz gerekiyor. Bu delikleri gördükten sonra tam olarak ayarlayıp vidaları buradan geçireceğiz. Bu tam olarak oturmuş.
Gördüğünüz gibi çok da rahat geçti. Aradan çıkan civataya somunumuzu takacağız şimdi. Bunu buradan elimizle tutup tornavida yardımıyla civatayı çeviriyoruz. O somunu içeri doğru çekecektir. Somun yerine oturdu bakın. Aynı işlemi diğer taraf için de yapacağız şimdi. Civatanın diğer taraftan çıktığını görünce elimizle somunu sabitliyoruz. Çevirdiğimizde yerine oturuyor. Şimdi bir kontrol edelim. Güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi koltuğu takacağız ama koltuğu takmadan önce emniyet kemerini takmak istiyorum. Çünkü koltuğu taktıktan sonra emniyet kemerini takmak zor olabilir. 3 noktalı emniyet kemerimiz var. Emniyet kemerimizi şuradaki boşluklardan içeri doğru hepsini tek tek sokacağız. Alt tarafı şuraya sokuyoruz. İçinden 4 adet şu şekilde emniyet çubuğu çıkmıştı. Bunları kullanacağız. Bunları bu şekilde takarak bunun yuvadan çıkmasını engelliyoruz. Sanırım bir tanesi yedek bunlardan kırılırsa diye 3 tanesini kullanacağız. Omuz bağlantılarını da yerine takalım. Alt taraftan çekiyoruz. Bunların düz bir şekilde taktığınızdan emin olmanız gerekiyor. Yoksa şöyle olursa sürekli böyle kalır. Emniyet kemerlerimizi çıkarttık. Şimdi buralara da emniyet çubuklarımızı takıyoruz. Emniyet çubuğunu taktıktan sonra çekerek gerdiriyoruz ve yerine oturtuyoruz. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyoruz. Emniyet kemerimiz hazır. Emniyet kemerimizi açmak için kırmızı düğmeye basıyoruz. Düğmeye bastığımızda bu çok rahat bir şekilde çıktı. Ama bu aynı rahatlıkta çıkmıyor. Evet, biraz daha zorlamamız gerekiyor. Bu zorlanması iyi bir şey aslında. Çocuğun da kolay bir şekilde çıkartamaması demek. Şu güvenlik açısından iyi bir şey değil. Çünkü hafifçe basıyorum ve bu kemer kendisini bırakıyor. Aynı şekilde çocuk da bunu çıkartabilir demektir. Şimdi bu koltuğu yerine takalım. Takacağımız yer burası. Bakın şurada kanallar var. Bu kanallar bu yuvaya oturacak. Kanalları ortalayarak bastırıyorum ve geriye doğru ittiriyorum bunu. Evet. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oturdu. Bunu bir miktar ileri geri doğru hareket ettirebilirsiniz. Bunu çocuğun boyuna göre ayarlanabilir bu. Mesela bu şu anda en önde. Çocuk ufak olduğu için. Ama şöyle geriye doğru çekip çocuğun bacak boyuna göre koltuğu ileri geri hareket ettirebilirsiniz. Ben çocuk ufak olduğu için en öne ettiriyorum koltuğu. Koltuğu sabitlemek için M6 55 vidalar ve kelebek somunları kullanacağız. Lakin bunları çapraz takacağız. İkisini aynı yönde takamıyoruz maalesef. Buna dikkat edin. Zaten yapı buna da uygun değil. Bakın şurası kısa, şurası uzun. Bu kelebek somun buraya oturur ama buraya oturmaz. O yüzden buraya civatayı takıyorum. Çapraz demiştik. Bunun karşı çaprazından ise diğer civatayı takıyorum. Ve kelebek somunları ağızlarına bağlıyorum. Kelebek somunu elimle tutuyorum. Diğer taraftan tornavidayla çeviriyorum. Aynı işlemin tersini diğer somun ve civata için yapıyorum.
Evet, iki tarafta sabitlendi. Şimdi şuralara elciklerimizi takalım. Çevirerek takarsanız daha kolay girer. Evet, sanırım sonuna kadar oturdu. Aynı şekilde diğer elciyi de takıyoruz. Elciklerden bir tanesi yamuk gözüküyor. Sanki şu biraz daha havadaymış gibi. Hani düzeltmeye uğraşmadım. Çok fazla plastik aksam var. Hani plastiği güzel, kaliteli ama zorlarsak kırılabilir diye düşünüyorum. O yüzden zorlamadım fazla. Bu şekilde şimdilik kullansın. Şimdi arka sepetini monte edeceğiz. Ancak arka sepeti monte etmeden çamurluklarını da takmamız gerekiyor. Çünkü çamurluklar arka sepete monte ediliyor. Önce eğer arka sepeti takarsanız çamurlukları takamazsınız. Bu delik kumanda borusuna takılacak. O yüzden bu delik ön tarafta olacak şekilde takacağımızı düşünerek çamurlukları da şu şekilde takacağım. Çamurlukların bir tarafında şöyle kavis var. Bu kavisler arka tarafa gelecek. Ona göre ayarlayın. Eğer bunu bu tarafa takmaya çalışırsanız böyle bir görüntü olur. Ters olur. Bu şu şekilde duracak. Bu işlem için 4 adet M5-15 civata ve somun kullanacağım. Vidaları istediğiniz gibi takabilirsiniz ama ben vidaları iç tarafa takma taraftarıyım. Çünkü bunun içini çocuk kullanacak belki. Bunun vidaların baş kısmı daha yumuşak. Olur da şuralarda çapak falan varsa çocuğa zarar vermesin diye vidaların baş kısmını içeri gelecek şekilde monteleyeceğim. Tutturuyorum. Elimle boşluğunu aldıktan sonra buradan 8-9 anahtarı takıp diğer taraftan tornavidayla çeviriyoruz. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Çamurluklar zaten tamamen görsel. Aynı şekilde vidalarımızı diğer taraftan da geçiriyoruz. Vidaları diğer taraftan elimle tutuyorum ki düşmesin. Somunlarını üst tarafı üstüne takıyorum. 8-9 anahtarı tutturarak sıkıştırma işlemine başlıyoruz. Son görüntüsü bu şekilde oldu. Şuradaki yuvarlaklar şu boruya geçecek. Buradaki delikten de kontrol borusu geçecek. Kontrol borusundan geçecek şekilde bunu takıyorum. Bunu tam üstüne denk getirip yukarıdan bastırıyorum. İki tarafında oturduğuna emin olun. Çamurluklar da bu şekilde duruyor. Şimdi sepetin kapağını takalım. Bunları ittirerek buraya oturtuyorsunuz. Evet. Bu. Kalkma açısı yeterli değil işin açıkçası. En fazla su ve ufak tefek öteberi konulur. Bakalım eğer çok kullanışlı olmazsa şu kapağı sökmeyi bile düşünebiliriz. Eğer sökersek çocuğun çantasını falan koyabiliriz belki buraya. Ama bu şekilde çocuğun çantası girmez. Tamamen görselden ibaret. Şimdi sırada koruma bariyerimiz ve tentemiz mevcut. Koruma bariyeri iki parça. Bu ikisini geçiriyoruz. Tentemizin alt bacaklarına koruma bariyerlerinin içinden geçiriyoruz. Şimdi koruma bariyerini de yerine takıyoruz. Tamamen taktıktan sonra bariyerleri aşağı indiriyoruz. Çocuk için oturduktan sonra 3 nokta emniyet kemeri artı şu şekilde bariyeri de takarsak gayet kullanışlı olur diye düşünüyorum. Şimdi bisikletimizi ters çevirdik. Çünkü şu ayak koyma aparatını takacağız. Ayak koyma aparatında bir adet M5-35 civata, bir adet kör somun, 2 adet de vida kullanacağız. Civataları buradan geçireceğiz. Vidaları ise şuralara takacağız.
Vidayı takıp hafiften yuvasına oturtuyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapacağım. Şimdi buraya kör tıpa koymuşlar. Ancak şöyle bir sorunumuz var. Kör tıpa burayı kapatmayacaktır. Bu cıvatanın uzunluğu kör tıpadan daha fazla. Gördüğünüz gibi kör somun burada tıkandı kaldı. Çözüm için çamurluğa takmış olduğumuz somunlardan bir tanesini söküp oraya takabiliriz. Buraya da kör somun rahat bir şekilde oturur. Benim elimde fazladan cıvata olduğu için ben bunu kullanacağım. Aynı şekilde 8-9 anahtar ve tornavida yardımıyla buraları sıkıştırıyorum. Burayı sıkıştırdıktan sonra yarım sıkmış olduğum vidaları da sonuna kadar sıkıştırıyorum. Çok fazla zorlamanıza gerek yok. Aynı şekilde diğer tarafı da sıkıştırıyorum. Bu Baby Home'un her modelinde yok ama bu modelinde 127 modelinde var. Yükseklik ayarlı ebeveyn kontrol çubuğu mevcut. Bu çubuk demirden, tutma yeri plastik. 1, 2, 3 kademeli tutma yeri mevcut. Bu alanlardan kendi isteğinize göre ayarlayıp buraya takıp sabitleyeceğiz. Ben bunu en aşağı alma taraftarıyım. Çünkü arabaya rahat bir şekilde girip çıkmasını istiyorum. Güneşlik yerinden çıkıyor ama tutma sapı yerinden ha deyince çıkmıyor. Bir cıvatayı falan sökmeniz gerekecek. Elle sökülebilir belki ama yine de uğraştırır. Hani uğraşmak istemediğim için en aşağı alacağım ben bunu. Bunun için şuradaki tutma demirine şu yuvadan geçirip bunu oturtuyorsunuz. Bakın burada ayarları mevcut. 1, 2, bu da 3. Ben bunu buraya alıp cıvatasını takacağım. Karşı tarafa ise kelebek somun kullanacağız. Bunun cıvatası neydi? Onu da söyleyelim de. Bunun cıvatası ise M640. Zaten geriye tek bu cıvata kaldı. Bunu bu şekilde yerine takıyoruz. Taktıktan sonra sabitlemek için tornavida ile tutup buradan elimle çeviriyorum. Şu anda sabitlendi. Evet, güzel. Gördüğümüz gibi rahat bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Burada müzik kutumuz var. Müzik kutusunun aktif hale gelmesi için şu koruma bandını çıkartmamız gerekiyor. Bunu kendinize doğru çektiğinizde artık aktif hale gelmiştir bu. Müzikleri güzel. Her bastığınızda farklı ses çıkartıyor. Bu müzik kutusunu şu yuvaya takıyorsunuz. Pil kutusunu yerinden çıkartıp kontrol ettikten sonra çaldığını gördüğünüz anda bunu buraya doğru içeri doğru ittiriyorsunuz. Tamamdır. Tam olarak oturdu. Bir daha deneyelim. Evet, sağlam. Son olarak çocuğun oturacağı yerin minderini takacağız. Minder şu şekilde takılacak. Ancak şununla alakalı birkaç yorum yapalım. Bu muşamba plastik yani. Hani bunun bu şekilde değil de Kumaştan yapılmasını ya da pamuktan yapılmasını tercih ederdim. Çünkü yazın bu yakacaktır. Yani bunun üstüne muhakkak bir şeyler koyun derim ben. Çocuğun bacakları terleyecektir bunun içinde. Bunun altındaki 4 tane bacak var. Bu bacaklar şuradaki yuvalara oturacak şekilde. Bunu da üstten bastıracağız. Herhangi bir şekilde bir vidası falan yok. Bunlar bayağı bir zor oturdu. Tornavidanın arkasını kullanmak zorunda kaldım bastırmak için. Şimdi son olarak sticker'ımızı da şuraya yapıştıralım. Evet, sticker'ımızı da yapıştırdık. Artık bisikletimiz kullanıma hazır. Evet, bisikletimizin kurulumu tamamlandı ve hazır hale geldi. Şimdi test için çocuğun uyanmasını bekleyelim.
Fark ettim. Çevir direksiyonunu.
Cihazın montajını bitirdik ve havanın güzel olduğu bir günde gezintiye çıktık. Bisikletin kullanımı ile alakalı herhangi bir sorun yaşamadık. Kontrollü olması ise gerçekten çok işimize yaradı. Yoksa küçük bir çocuğu bu ebattaki bir bisiklete bindirmek gerçekten imkansız. Şimdi de genel bir değerlendirme yaparak artıları ve eksilerini değerlendirelim. Önce eksilerinden başlamak istiyorum. 1. En büyük eksiği kullanma kılavuzunun siyah beyaz olması bence. Hadi benim elimden geliyor da yaptım. Ya kimse söylemedi mi size bu kılavuz siyah beyaz olunca hiçbir şey anlaşılmıyor diye? Resimdeki her şey birbirine girmiş. İyimser bir bakış açısıyla bunun farkında olmadıklarını düşünüyorum. Renkli bastırınca maliyet artıyor diye kaçtıklarını da düşünmüyorum. 2. Oturma yeri yumuşak ama plastik bir malzeme ile kaplanmış. Sonuçta küçücük çocuklar için üretiyorsunuz bunu. Pamuklu bir kumaş olabilirdi. Plastik yazın terletecektir. 3. 127 Panda modeli için ebeveyn kontrol çubuğu kolay çıkmıyor. Somunu sökmeniz ve cıvatayı çıkartıp kullanacağınız zaman tekrar takmanız gerekiyor. Bu da araçta taşımayı güçleştiriyor. Klipsli bir mekanizma yapılsa çok daha pratik olurdu kanısındayım. Gidon yani tutma yerleri yukarı doğru eğimli. Bu tutuş şekli ergonomik değil. Belli bir süre sonra çocuğun bilekleri ağrıyacaktır. Çünkü tutuş bu şekilde. Mühendislerin bu konu üzerinde biraz daha kafa yormaları gerekir. 5. Ayak koyma yeri. Civata uzunluğu fazla. Bu yüzden kutunun içinden çıkan kör somun tam olarak kapatmıyor. Elimde olduğu için açık somun kullandım. Şimdiki yorumlarım bisiklet üzerinden giderek genel bir serzeniş olacak. Bir bisiklet almaya pazar günü karar verdim. Bu bisikletin fiyatı ise o gün baktığımda 300 liraydı. Biraz araştırmadan hiçbir şey almadığım için o gün bu bisikleti almadım. 2 gün sonra, hadi tahmin edin.
385 lira olmuş. Yok canım dedim ama ülkenin durumu malum. Ne alırsan al, düne göre pahalı, yarına göre ucuz diyerek aldım. Ve ben aldıktan 4 gün sonra bir zam daha gelerek 430 lira oldu. Ya hani Türk malıydı bu? Dolar artmıyor, ham maddede sorun yok. Ya plastik bu. Bir haftada %50 zam nedir? Siz bir haftada kazancınızı bu kadar arttırabilirsiniz. Ama biz aynı oranda arttıramıyoruz. Sadece bunun için demiyorum. Diğer çoğu şey için aynı dertten muzdaribiz maalesef. Şimdi de artılarına bakalım. Küçük çocukların ayağı pedala yetişmeyeceği için ayak koyma yerinin olması almamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi. Tabii aynı mantıkla ebeveyn kontrolünün de olması. Yani 1 yaşındaki bir çocuğunuz için bile alıp çok rahat gezebilirsiniz. 2. Hem güvenlik bariyerinin olması hem de emniyet kemerinin olması güvenli bir sürüş sağlıyor. Küçük çocuklar için iyi düşünülmüş. 3. Demonte bir bisiklet olduğu için çocuk büyüyünce ebeveyn kontrol mekanizması, ayak koyma yeri, arka bagaj, korumalıklar, güneşlik, hatta daha hafif bir bisiklet olması için panda kafası sökülerek daha kullanışlı bir bisiklet haline gelebilir. Büyüklüğü gayet güzel. Bu bisikletin 121 modelini de incelemiştim. Şu an 1,5 yaşındaki çocuk için uygun olsa da biraz büyüyünce oturma yeri ve bisiklet ufak gelebilir diye bu modeli tercih ettim. Sanırım bu bisiklet iki tekere geçene kadar bizi idare eder. Sonuç olarak artıları ve eksileriyle değerlendirdiğimde ürün güzel. Fiyatı da sizi üzmez ise alınabilir. İçerik işinize yaradıysa beğenebilir ya da abone olabilirsiniz. Ben Furkan Genç, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.